Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere deadlift nasıl yapılır, yani ben kendim nasıl yaparım onu göstereceğim. Bu da bizim çekirge, bakın oldu, eridi bitti. O bir arka kolları görsünler. Bakalım. Gördüğünüz gibi bizim çekirge hayvan oluyor. Bildiğiniz üzere iki çeşit deadlift vardır. Sumo ve conventional olmak üzere. Ben conventional yapıyorum. Conventional'da bacaklar omuz hizasında açık oluyor. Sumo'da ise bacaklar daha açık oluyor. Deadlift için ayakkabı tercihiniz tabanı düz olursa, yani benim için daha iyi oluyor. Tabanı düz bir ayakkabı almanız lazım. Yoksa da çıplak yapabilirsiniz. Tabi salonda izin veriyorlar. Tabi yarışmada ayakkabı giyme zorunluluğu vardır. Onun dışında dize kadar gelen bir çorap giymeniz lazım. Bar kalflara sürtündüğünde yaralanmalara sebep olmasın diye. Hem daha iyi bir çorap kullanmanız. Çünkü bar çekerken kaymasını sağlar. Ve bacaklara ayrıca putla sürebilirsiniz kayması için barı. İşte birazdan size göstereceğim nasıl yapılır. Yani benim taktiklerimdir bunlar. Onları söyleyeceğim size. Ona göre yorumlara atarsınız. İyi, kötü ya da sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağıda sorabilirsiniz bana. Benim kullandığım ayakkabılar bunlar. Deadlift'te bunları kullanırım. Patik aslında bu deniz ayakkabısıdır. Denizin içinde giymeniz için. Ben bunu aldım altı kaymaz diye, hem tabanı alçaktır diye, yarışmada da kabul olur diye bunları giyiyorum deadlift yaptığımda. Ayrıca magnezyum tozu alabilirsiniz. Bu da elinize sürdüğünüzde barın elinizden kaymasını engeller. Daha malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Ayrıca spor mağazalarında da bulabilirsiniz bunları. Yanımızda yeni çekirgem var. Atakan.
Merhaba.
Kendisi yeğenim olur. Aslanım benim. Vallahi ya gelişiyor abi. Arkadaşlar, Atakan 15 günde 6 kilo verdi ve vermeye devam ediyor. Ve şu an ellediğimde kasları hissedebiliyorum. Bir böyle 5-6 ay sonra tekrar video çekecek, Atakan'ın ne olduğunu göreceksiniz.
İnşallah vereceğiz.
Salonda müzik olduğundan dolayı böyle telefondan konuşacağım. Umarım duyulur sesim. Sonradan birleştirecek. 2 saat uğraşacağım hep sizin için. Şimdi görmüş olduğunuz bar 20 kilodur. Weightlifting barıdır. Conventional deadlift'i anlatacağım. Ayaklar omuz hizasında açık olacak. Tabii siz kendinize göre nasıl rahat hissederseniz öyle de yapabilirsiniz. Ayaklarımızın yanından, sağından ve solundan tutacağız. Tabii tutuş şekilleri de vardır. 3 adet. Onları da söyleyeceğim size nelerdir.
Bir tane hook grip var, bir mixed grip. Hook grip parmaklarınızı, baş parmaklarınızı tutarsınız. Mixed grip'te bir sağ bir sol. Bir daha öbürü vardır ama öbürünü kullanmayı boş verin, ismini daha unuttum zaten. Bu şekilde tuttuğunuzda ayaklarla ittirip sırtınızdan çekeceksiniz. Bu şekil. Ve hareket yukarı doğru değil de arkanıza doğru çekeceksiniz barı. Bu şekilde. Ve aynı ayrıyetten omuzlarınız arkada olacak. Bu şekilde. Daha iyi yandan göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yandan koydum. Şimdi yandan omuzlar ve sırta dikkat edin. Kalça arkada olacak. Karın kaslarınızı sıkacaksınız. Ve diyaframa nefes alacaksınız. Bu şekilde göğsü öne atıp omuzlar arkaya bu şekilde ve kaldırışacaksınız. Unutmayın, barı arkaya doğru çekeceksiniz. Yukarı doğru değil. Bu şekilde bir kere daha gösterelim. Yani bu değil, bu yanlış olan. Ayaklarınıza daha yakın bir şekilde ve arkaya doğru. Evet. Aynen bu şekilde olacak. Evet, telefonu elime aldım. Ayakları nereye koyduğumu göstereyim size. Bu şekilde. Ne ayaklarınızın başucuna ne de tam orta yere koydum. Yani tam olarak burada duruyor benim bara alma yerim. Ve ayrıyetten kaldırışı yapacağım. Nefesimi diyaframa alıyorum ve karın kaslarını sıkıyorum. Ondan sonra bir anda asılıyorum ben. Yani yavaş yavaş gücümü vermek yerine ben bir anda asılırım ağırlığa. Yani orada bir patlayıcı güçten yerden kalkınca zaten benim için geliyor. Önemli olan benim için yerden almak. Yerden aldıktan sonra kaldırışı daha kolay yapabiliyorum. Daha detaylı bir video çekeceğim bunun hakkında. Çünkü çok ses var ve sinir oluyorum. Yani biraz daha o yanda da temizlik yapıyorlar, hover yapıyorlar. O yüzden dolayı bir daha çekeceğim. Bu video zannetmem tam verimli olmadı. Ayarlamaya çalışacağız. Şimdi ben biraz trapez deadlift yapacağım. Trap deadlift. Ondan sonra görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Anlatmaya çalıştım size. Güzel edit yaparsam güzel bir video çıkabilir. Kendinize iyi bakın.